Bir açıklaması vardı ama ben hala duyamadım.
Anne.
Ama sana diyorum.
Anne, adliyeye gideceksek karşı kaldırıma geçip... Köşke dönüyoruz.
Şeniz Hanım, yapmayın. Ben yaşlı başlı, tansiyon hastası bir kadınım.
Ne bekliyorsun Nurten?
Hemen Şeniz Hanım.
Giderken hanımefendiyi de burada bırakma istersen.
Yapmayın ne olur. Gece yarısı nereye gideriz biz?
Yürü Neriman, yürü.
Ne olur yapmayın. Gidecek yerimiz yok bizim.
Yürü Neriman, yürü. Yürü Neriman, yürü Neriman. Hiç boşuna tüketme nefesini. Şeniz Hanım ipinizi çekti artık.
Hiç mi vicdan yok sizde? Gece vakti ben yaşlı bir kadınım. Daha kızlarla anaları ortalıkta yok. Nereye giderim ben Nurten?
Ararsın torunlarını, artık nereye çağırırlarsa oraya gidersin. Daha da benden medet umma. Canıma ot tıkadın, ot.
Hadi oradan be. Kedi yavrusu mu kışkışlıyorsunuz siz?
Neriman kendine gel.
Bu evde bir Allah'ın kulu yok mu? Bir Allah'ın kulu yok mu bize sahip çıkacak? Senin hanımefendinin hiç mi insafı yok?
Neriman gel buraya, nereye?
Yazık mı acaba kadına? Ha?
Bu evde bir tane insan evladı yok mu?
Neriman kendine gel, gel, gel buraya.
Oğlum, oğlum. Ben Cemre'nin babaannesiyim. Hani var ya senin hemşiren, hani seni iyileştiren hemşire var ya işte o. Senin yengen olacak kadın var ya. Bizi kovdu, kovdu bizi kovdu.
Kalk şuradan kalk. Nedim Bey mi yardım edecek sana? Çocuk konuşamıyor ayol, konuşamıyor.
Senin kendine hayrın yok bize mi olacak ha?
Yürü, yürü. Korkma paşam. Yok bir şey. Korkmasın değil mi? Korkma.
Cemre. Cemre.
Tamam, teşekkürler. Ben şimdi annemle konuşacağım.
Anne, olay çıkartmaya gerek yok. Biz gidelim, sakin sakin konuşalım bence.
Avukat yarım saat içinde nöbetçi mahkemeye çıkabiliriz diyor.
Anne sen istiyorsan önce adliyeye git, biz gider Cemre ile hallederiz, konuşuruz. Anne.
Cemre. Cemre.
Yapmayın diyorum size. Durun. Ben yaşlı başlı.
Ne oluyor ya?
Ananız yaşında bir kadınım.
Ne yapıyor bunlar?
Durun diyorum size.
Babaanne! Babaanne!
Acıma Nurten, acıma. Sonra sen acınacak duruma düşüyorsun. Bu kaçıncı yahu? Aa, hem her koyun kendi bacağından canım. Bana ne?
Bence gecenin bu saatinde biraz sert bir karar oldu.
Nerede o kız?
Seher sakın!
Sen. Yine sen mi sebep oldun? Sen mi sebep oldun?
Sen ne yaptığını sanıyorsun? Siz ne arıyorsunuz hala burada?
Benim oğlumu tutukladılar. Ellerine kelepçe taktılar. Gördün mü? Yine sen mi yaktın benim oğlumun başını? Söyle. Allah rızası için bir kerecik olsun. Doğruyu söyle.
Kızımı rahat bırak.
Bırak diyorum, eşyalarımı bırak, dokunma, bırak diyorum sana, bırak!
Ayıp bu yaptığınız oğlum. Vallahi billahi ayıp.
Ya bırak diyorum sana, anlamıyor musun? Çek ellerini bavulumuzdan, bırak! Bırak!
Ay sizin hiç ananız bacınız yok mu be? Elleriniz kırılsın inşallah.
Bırak, dokunma koluma, bırak!
İnsanlık yok sizde, insanlık. Boynunuz posunuz devrilsin inşallah.
Ya bırak diyorum sana, bırak! Bırak kolumu!
Yalan söyledin. Hırsız dedin, sesimi çıkarmadım. Dayak yedi, hastanelik oldu, ameliyat oldu, karşına dikilmedim. Ama bu başka.
Nurten, çıkar bunları hemen dışarı. Hemen.
Seher böyle olmaz hadi.
Bak bir şey biliyorsan söyle. Lütfen doğruyu söyle.
Nurten, hemen dedim.
Ben bilmiyorum, gerçekten bilmiyorum.
Lütfen. Bak şu kadarcık vicdanın varsa doğruyu söyle. Bir anne olarak sana yalvarıyorum. Yalvarıyorum. Söyle. Bir şey biliyorsan söyle. Söyle.
Bilmiyorum. Bu sefer gerçekten hiçbir şey bilmiyorum ben.
Peki kim kurtaracak benim oğlumu?
Defolun. Bavullarınız kapının önünde. Hemen şimdi defolup gidin evimden.
Kendine dikkat et. Çok dikkat et, olur mu?
Nedim Bey ne yapıyorsun? Nedim Bey gittiler. Gittiler.
İşte. Bu kadar.
Kurban olayım yapma böyle. Agah Bey elbet yeni bir hemşire getirir. Hem bak gördüm başımıza bir sürü dert açtılar. Hadi, hadi ben seni odana çıkarayım, bir güzel dinlen.
Cemre gelsin. Gitmesin. Cem.
Ama beni çok üzüyorsun. Hadi odamıza gidelim paşam, hadi.
Nurten dışarı.
Ama Nedim Bey...
Dışarı. Hemşire gitti diye ağlıyorsun demek. Ne büyük umutlar vermiş sana. Ellerini kullanmaya, konuşmaya başladın. O da iyileşeceğini sandı. Ama bu mümkün değil. Şimdi artık baş başa kaldığımıza göre sana ne olacağını söyleyeyim. Unutacaksın. Eski düzenimize döndüğümüzde hemşireyi hatırlamayacaksın bile. Farkında değilsin ama aslında ben sana iyilik yapıyorum. Hatırlayıp acı çekmeni engelliyorum. Çünkü hatırlamak büyük bir yük. Değiştiremeyeceğin şeyleri hatırlamak büyük bir yük. Nurten! Nedim Bey'i odasına götür, kapısını kilitle. Anahtarlarını da bana getir.
Ama... Tamam paşam.
Gecenin bu vakti düştük yine yollara. Koydular işte kapının önüne.
Ağlama.
Ağlamayayım da ne yapayım ha gelin hanım? Göbek mi atayım? Gecenin bir vakti beş parasız. Koskoca İstanbul'da kimin kapısını çalacağız ha? Nerede yatacağız bu gece?
Yavrum al bunu. İçinde rahmetli dedenin emeklisi var.
Anne.
Gani gani para. Harca harca bitmez.
Bunu da al.
Olmaz. Anneannemin bileziği bu, olmaz.
Yavrum, siz bu gece otelde kalacaksınız. Sabah da bunları bozduracaksınız. Anladın mı beni?
Ha. <laughs> Babanın emeklisi kadar etmez o bilezik.
Anne.
Yavrum hadi oyalama beni. Bak doğru düzgün bir aile oteli bulun. Ben adliyede kardeşini bekleyeceğim.
Yalnız bırakmam seni.
Sen kardeşine, babaannene sahip çık.